Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Selamünaleyküm. Vay yavrum vay, çara bak.
Hitting the apex.
Çara bak, çara çara. Tamam dayıcım. Tamam güzel kardeşim, sensin. Oo. Yok canım, o kadar da değil. Evet, aa lan oğlum niye gittin sen? Neyse. Bugün Benedetta oynayacağız. Karşımızda gördüğünüz gibi yüz on kardeşimiz var. Farmda bizden önde mi değil. Kaçırdığıma rağmen. Gerçi o da kaçırmış demek ki işte.
Always look where you want to be.
Tamam. Pasifi açtırmayalım ya. Hmm.
Full power mode on.
Hadi be.
Too slow.
O gitmesin. Tamam. Abi ortalık niye böyle karıştı? Şimdi bir dakika, bu adam burayı dener bu arada. Denerse keser. Ne yapacağım? Taşını attım ya. Burada evet bak bekliyor orada. Bir adım fazla atsaydım kafamı ezecekti büyük ihtimalle. Harika. Çok çok iyi. Buradayım. Darla. Taş yok. Ama önemli değil. Bu mu yani? Neye öldüm şimdi ben? Nasıl kesti lan? Nasıl bir hasar attı bu bana bu? Bu ne oğlum? Tanksın lan sen.
Systems in check.
Hiçbir itemi yok. Çok vurdu arkadaşlar ya. Ha bir de benim W'm baitledi adam yani. Enayi gibi öldük çocuğu. Çok sıradan sıradan bir ölüm yani. Neyse.
Okay.
Şunu fiziksel savunma ver. Kardeş.
Hitting the apex. Think you've got a chance?
Tamam. Ne hasar atıyorum be?
Module upgraded.
Bir tık fazla mı vuruyoruz sanki?
Here's your ride home.
Güzel. Tamam.
Threat neutralized.
Burayı hemen itiyorum. Bu eleman yokken buradan birazcık altın alıp az önceki hatamı telafi edip birazcık toparlamam lazım kendime.
I fight like a
Öndeyim zaten de. O fark niye kapansın ki yani? Nedir yüz onlukla aramızdaki fark? Güzel. beş yüz altı yüz altın gibi bir fark var. Çok iyi bir fark. Yedi deniz çok erken biter. iki yüz yetmiş üç altın aldım buradan. Ee, şimdi dört yüz yetmiş, evet bitmez şu anda ama önemli değil.
engineered to smoke the competition.
Takasa yine gireriz mi?
Hitting the apex.
Abi Yuzong ya. Yuzong yani işte.
Or you.
Bunun, bunun bunu çektiği senaryoda bunu direkt keseriz de.
Out of my way.
Tamam. Burada base attığımı düşünüp Chou gelebilir. O yüzden şuraya bir gideyim. Güzel. Mid'le oynasana ya.
The track.
Franco. Abi şu mid'i niye mid'e hapsediyorsunuz? Ben anlamıyorum bu insanları ya. Git şu adamla oyna be. Onunla beraber çık. Ondan sonra nereye gidiyorsan git.
Full power mode on.
Evet.
Too slow.
Nasıl çıktım la ben buradan? <laughs> He gel gel gel, seni bekliyoruz he. Gel. <laughs> Ama bir dakika, Hayabusa yine burada mıdır? Yukarıda. Hmm. Yukarıda.
Hitting the apex. Here's your ride home. Let's race.
Anladım. Base atacağız. Base atacağız. Bu adam kaplumbağaya gelmez. Amon bedavadan kaplumbağasını alsın. Güzel. Tamam. Tertemiz. Nedir farmımız arkadaşlar? üç bin yüz yetmiş yedi. Güzel. <gasps> Clint'in farmı dört K. Neden arkadaşlar? Neden ya? Bu Franco niye üç defa ölmüş? Ölür gerçi bu piklere. Bu piklere ölür.
Hitting the apex. Too slow.
Hih.
Strike as one.
Oğlum. Hani lan ben nasıl dövüyorum lan beni şeyi? Yuzong'u Benedetta'yla. Çok fazla vuruyorum ha. Gör, bu adam mı kötü oynuyor? Hiçbir savunma itemi yapmadığı için mi öyle?
Out of my way.
Güzel. <laughs> Kes bunu. Eğleniyor kendi kendine de. Bir kere olur işte, iki kere olur hadi. Sonrası. Sonrası yok. Tamam. Şimdi buradan hemen aşağı gidiyorum. Ha, bitmeyen savaş için acele etmek istemedim. O kadar da acil değil çünkü bence. Yaparız yine de. Güzel bak, bu arada yukarıdaki işle beraber şu an biraz artık toparladık. De bu Clint tehlike yani. Bir de Gökkıran'a falan başlamış. Hepten tehlike. Ben bu oyun
One.
şimdi can çalmalı bir şeylere ihtiyacım vardı arkadaşlar. İkinci balta mı yapsam diye düşünecektim.
Our turret has been destroyed. Killing spree. Our turret is under attack.
Request backup. Mega kill. Double kill.
Güzel. Hepsi öldü.
Killing.
Aşağıya gitmemiz lazım.
Wiped out.
Koş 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 koş. Aşağıdan hemen kule mule biraz toparlamamız lazım tekrardan.
Here's your ride home.
Vur bakayım. Tamam. Şimdi işte bitmeyen savaş yapılır. Oynayayım. Bayağı da olmuş ha Benedetta oynamayalı ben. Özlemişim.
Two wheels move the soul.
Sadece Chu'ya kötü öldüm, onu üzülüyorum hala. Ama işte onları tahmin etmek için birazcık Benedetta'ya vakit ayırmak lazımdır diye düşünüyorum. Bu adam burayı itiyor bu arada. Ultim olsa bunu kessem de.
My blade yearns for the road.
İtiyor gibiydin.
Ult is not ready.
Biraz bekleyeceğim. Dur bakayım be. Belki o da çimde falan bekliyordur. beş bin dört yüz otuz. otuz altı.
Always look where you want to be.
Yok, çimde değil. Çimde olsa altını artardı. Aha.
Ult is not ready. Out of my way. Too slow.
Ona taşlaştıra gerek yoktu. Ölecekti zaten, o yüzden. Hiç denemedim bile öyle bir şey. Clint gelmiyor ama diğerleri geliyor. Şey, Change geliyor. Change biraz tecrübesiz turşu galiba.
First place is in the bag.
Huhuhu. Ulan sildim çocuğu oyundan. Tamam, bunun düşmesi lazımdı arkadaşlar ya. Güzel. Chu da düştü. Çok iyi, bravo. Elinize sağlık. Geçemedim. Fark güzel. beş bin altın oldu. Clint'in farm beş sekiz yüz. O da artık bizden geriye düşmeye başladı. Çocuğu da resmen işte böyle oluyor abi. Sen oynuyorsun, oynuyorsun, oynuyorsun. Takım kötüyse yapacağın bir şey kalmıyor. Clint'i çok iyi anlıyorum. Hani Clint de artık kötü oynamak zorunda, anladın mı? Ne yapabilirsin ki yani?
Fight.
O da düşecek, o da ölecek, o da işte birazdan ölüm sayıları artacak falan filan cart curt işte. Anlarsınız. Ya da yaşatırsınız, bilmiyorum artık.
The red flash will run you through.
<laughs> Hangi taraftaysanız.
Hitting the eight.
Ben buradan şunu alacağım. Güzel. Ne veriyor bana?
Ult is not
Sen bana umutsuzluk var zırh değil, aynen.
Here's your ride home.
Tamam. Lord var.
Take down the Lord.
Lord var. Midi itelim. Midi itelim arkadaşlar.
Hitting the eight.
Güzel. Oyna mide. Ama şöyle bir şey var bu arada. Bak, Change ve Clint var picklerinde. Ya bunlar, bu ikili tam defans pick ha. Yani oynarlarsa problem ama o Change koridor itmeleriyle pek de umut vaat etmiyor. Bir de zaten saldırı hızı kasmış.
Exiting the pit.
Defans da çok kolay atamaz. Patlamaya aldı adamı ya. Aldı mı aldı. Aha.
Out of my way.
Güzel. Bizim nasibimizdeymiş. Bir de orada base attı falan. Yani ne garip adamsın ya. Change. Last shot elli beş. Aklıma Instagram'da sürekli Samsun'daki silahlı kavgaların çıkması geldi de karşıma. Neyse. Var mı burada kimse acaba? Valla ben direkt gidiyorum buraya ya. Bekletmenin bir mantığı yok. Neden bekleyelim? Patlama yok, hiçbir şey yok.
Hitting the apex. Here's your ride home.
Tamam dostum.
Think you've got a chance?
Evet. Yani. Oo güzel, tamam. Tamam bitti. Ben, ben işimi yaptım ya. Temiz temiz. Temiz. Bitti galiba bir de. Güzel. Evet, bir el daha oynayacağız. Bu kostümle girdim. Ya bu sefer ama full savaşçı amblem tercih ettim arkadaşlar. Hem Kan Festival'e girdim hem de savaşçı amblemle girdim. Şimdi oynadım birkaç el. Bazıları başarılı oldu, bazıları, bazıları başarısız oldu. Mesela Sisi geldi karşıma. Sisi'ye karşı koridorda maalesef hiçbir şey yapamıyorum. Bilmiyorum yani, belki iyi bir Benedetta oyuncusu yapar, aktif olarak oynayan ama Sisi çok güçlü yani. Çok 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 güçlü. Hayırlısı bakalım. Şimdi mesela az bir şey döv beni. Heh, ben bir ne kadar can yenileyeceğim onu görmek istiyorum. Oo, oo. Oğlum adam öldü lan. Güzel. Harika oynadık ya. Tertemiz. Şimdi savaşçı amblem sayesinde burada can da doldururum. Aslında bu kadar hasar yüklü olan oyunlarda savaşçı amblemle oynamak sanki bir tık daha mantıklı gibi.
Live on the edge.
Bakalım şimdi ne kadar can çalacağız. Yok abi yok. Savaşçı iyidir. Savaşçı iyidir abi. Savaşçı iyidir. Hemen buradan bir çıkalım. Ayakkabıyı da erkenden bir şöyle fiziksel savunma yapalım.
No
Oyuna baktığımızda Saber olduğunu gördüm. <laughs> Keşke görmeseydim. <laughs> Keşke hiç bakmasaydım. Yokmuş gibi yaşasaydım ya.
The flower again.
Kardeş burayı itsem? İtmeyeyim tamam. Acaba Saber nerede? Arkadaşlar ha tamam orada. Öleceksen iteyim ama yok ölmüyorsun sen.
Manners? There's no place for that.
Oğlum gitmesin lan. Heh. Tamam. Tamam. Yenilenme de var. Almış lan bunu. Ulan ne ara gittin ne aldım onu be adam. Direkt kaplumbağaya girmeliyiz bu arada. Ben direkt sana yardımcı olacağım.
Or a justiciar? Neither.
Tamam. Ayakkabı bitse de ben çok yüksek bir hasar yiyeceğim ya. Şunu en azından beyze meyze postalayabiliriz ha.
Manners. Let's dance with blades!
Abisin ama abi vallahi az bir şey de yani şans yüzümüze gülsün ya. Bilmiyorum kimse bana yardım etmedi mi, görmedi mi, bir şey mi oldu, ne oldu da yani. Özür dilerim atıyor çünkü Nathan.
As the light of day fades.
Kaplumbağa. İyi bari kaplumbağa özle. Ya Atlas'ı üç seviyede darlamanın bir mantığı yok ki Osman. Ne yapacak Atlas fight'ta ya? Gerçi bir şey de yapabilirdi yani şimdi çok da. Küçümsemek de mantıklı değil ama. Ölmeseydim iyiydi işte yani.
Every new day is worth celebrating in this cursed land.
Neyse. Kardeş sen buradan can doldurup gelmişsin. Hı? Biz seni kesebilir miyiz burada tek başımıza? Nasıl keseceğiz ki seni? Al bakalım bunu al.
Am I a demon hunter or a justiciar? Ha!
Var, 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 var. Saber falan burada mı? Değil.
To the ones who live on the edge, every day is a new beginning.
Öyle oğlum öyle. Hele kaçıyorsun. Kestiremiyor. Bu adam da mesela Benedetta'ya karşı oynamamış. Ne kadar kovalayabilir, ne kadar kaçabilirim, ne kadar ne yapabilirim kestiremiyor. Basmıyor kafası. Benim de basmıyor bazı maçlarda. Dediğim gibi ya. Ya bu, bu kahramanı sürekli oynayıp eli buna ısınık olan adam gibi bir oyun çıkartmamız zaten mümkün değil de. Bu adamın da eli sanırım
Kings of the Moniyan Empire.
Xborg'a ısınık değil diyeceğim. Oyunla alakalı hata yapıyor aslında. Xborg'la da alakalı değil. Bilmiyorum ya. Şu an önemsemeyeceğim seni. Üzgünüm. Ne kadar öndeyim? Yo, daha önde olabilirdim. Şu ölümü yaşamasaydım. Ya bunu W ile dojlamak lazım. Yukarıda kaplumbağa var. Üç tane adamın ölüyor. Sen burada geziyorsun. Allah sana da akıl fikir versin dostum. Gez bakalım. Gez. Ben bunu keseceğim lan. Lan! Karaktersiz adam. Niye flash'ını atıyorsun? <laughs> Güzel. Aha! Aman ya Rabbi. Dikkat.
Am I a demon hunter or a justiciar?
Oynasana bunu ya.
Tam buraya yanaşmadı bile. Şuna keşke vursaydım bu arada. Kuleyi açardık, şimdi açamayacağız. Hop çıktık. Güzel, Atlas düştü. Devam mı ediyorlar? Wow, kardeş sen niye güvendin de girdin? Vallahi ultim olsa belki seni satmazdım ama. Ulti de yoktu bu üzerimizde dostum. Adamın nicki Belatix bu arada. Bu adam tehlikeli. üç buçuk K'da farm atmış. Farmı da iyi. Yarın Helcurt videosu atmayacağım arkadaşlar. Yarın Beatrix videosu var. Haberiniz olsun. Şimdiden. Oğlum mobil verim mi açık benim? Şunu kapat. Şunu kapat.
Manners? There's no place for manners in battle.
Kardeş neredesin ya? Yoksun burada, göremiyoruz seni. Ee, yattın mı aşağı? Kaybolmuşsun. Beyz atmışsın.
One day, flowers will bloom again.
He.
Let's dance with blades!
E buna export gelecek şimdi. Bunu çalacak benden büyük ihtimalle. Tamam, gelmiyor bu arada. İyi düşünelim, iyi olsun. Güzel. Tertemiz. Dönüyorum aşağı.
The darkness gathers as the
Zaten ultim Xborg'u kesmek için. Gerçi şu buraya kadar açılacağını bilseydim.
kings of the Moniyan Empire dynasty.
Güzel. Tertemiz. Ne yaptı lan bu? <laughs> Nasıl bir combo attı oğlum? Abi çarı oynayınca öyle oynuyorsun işte ya. Vallahi. Ne yaptı? Ben ben anlamadım ama öldüm. Sanırım şemsiyeyi arkaya attı. Tamam mı? Pa- ultiyi bastı. Pat, ikinci patlaması yaşanmadan şemsiyeyi üzerine alıp flash'ı kafama attı.
One live on the edge.
Yanında olduğu için bana patladı.
Beginning.
Nasıl? Ee, yani yaparsan yaparsın. Okey. Güzel hareket. Saygı duydum. Şimdi buradan devam edeceğim. Burada kimse yok.
Am I a demon hunter or a justiciar?
Umutsuzluğa mı dönseydik direkt ya? Şimdi ben sadece oyun genelinde Saber'den korkuyorum. Yani W ile dodge'layamazsak adama yemiz. Adam gelir ulti atar keser bizi yani.
Manners? There's no place for manners in
İstiyorsan gel. Bekle.
Evet, Beatrix. Beatrix abi işte yani. Def atabilir, her şeyi yapabilir. Ona çok fazla fırsat vermeden şu koridorları açarak, eriterek, Lord Mord derken içeride de artık görev kime düşer bilmiyorum.
Day is worth celebrating.
Bana mı düşer bu senaryoda? Kalde de düşebilir.
Let's dance with blades!
Tamam. Kagura yine hamle yapmak için bekliyor. Ya her şeyle hareket yap. Busla hareketi yap. Lancelot'la hareket yap. Ne bileyim Fanny ile yap. Hayabusa. <laughs> Kagura ile hareket de bir garibime gitti yani. Vallahi helal olsun. Bizim serverda pek kaliteli Kagura yok. Bu iyi oynuyormuş.
One day, the flowers will bloom again.
Şu maçı o kadar güzel kesti ki vallahi bunu konuşasım var şu anda. <laughs> Aha, Atlas flash attı ama öldü. Beatrix de ama abicim yani orada fight'ın ne mantığı var? Rakip takım ya. Ben işte Lord'a doğru geliyor. Klasik solo mantığı. Dedim ki tersi iteyim, Lord'a dönerim. Hele olan şeylere bak ya. Ulan Xborg gel ulan buraya. Şu kuleyi açayım da. Eyvah. Buraya geliyor bu arada. Çıkacak şimdi.
To the ones who live on the edge, every dawn is a new beginning.
Oo, yeniden doğma.
Let's dance with blades!
Bay bay. Flash da attı galiba Xborg. Kagura buraya da gelir mi? Neyse. Zaten savaşçı amblemim var.
Onion Empire.
Kafam rahat. Canımı doldururum şimdi ben buradan. Oh. Hatta şöyle biraz şununla da dolduralım. Bununla da böyle tertemiz canı fullleyip hop yolumuza devam edelim.
The darkness gathers as the light of day.
Şimdi buralar güvenli mi?
Let's dance with blades!
Kardeş. Sen şımardın biraz. Vallahi devamında Saber'i çoktan görmüştüm bu arada. Çıkmam gerekiyordu bunu kesmeden önce. Ama Saber burada hem oyalanacak da anlık o geldi aklıma. Çünkü Lord var yukarıda. Hem de o çocuğu kesmem lazımdı ya. O çocuğu kesmem lazımdı yani. O çocuk bir ölmeliydi. Mutluyum gayet. Boom! Çok iyi. Bellatrix. Bellatrix. Güzel kahraman. Cepte bir tane videosu var. Şimdi bir tane daha oynayacağım. Biraz ya işte A D C koridoru biraz orayla vakit geçirmekle alakalı.
The flowers will bloom again.
Orada hangi kahraman hangisi ne iş yapar falan bunu çok iyi bilmek gerekiyor. Ya da bir de bu parametrelerin ötesinde kim daha çok baskı aldı? Baskın yedi, baskın aldı falan filan gibi konular da var. Yok değil. Şimdi benim hasarım aşırı iyi bu arada. İnanılmaz iyi.
Every new day is worth celebrating This cursed.
Şunu ver hocam. Yani burayı itmek ne kazandırır bize? Anca patlamayı alırız. O da zaten yirmi otuz saniye gidecek bir şey. Kagura. E bana oynuyorsun, bunlara ölüyorsun dostum. E bu da öldü. Oğlum bunlar ne yapıyorlar lan? Ne oluyor oğlum, bunlar neye ölüyorlar? Kim ayakta?
Let's dance with blades! Manners.
Boom! Hadi bakalım. Aha. Bitmedi. Eyvah eyvah. Nasıl bitireceğim? Ha burada minyon var lan, dur. Tamam pardon. Çaktırmayın, bir uzat, uzatabilir miyim falan diye düşündüm. <laughs> Uzatamazmışım. Peki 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 peki. Sorun değil. Evet. Hmm. Bakalım. Aa! Kardeş. Yani eyvallah ya. Vallahi gümüş de verdin ya, yani ne diyeyim sana. Ne kadar çok fight atmışlarsa artık bana gümüş verdi yani. Gerçi yüzde yirmi beş değil mi? Yani otuz ikide sekiz. Katkım var. yüzde yirmi beş. Normal. Versin bakayım. Peki. Benedetta böyle. Zor çar ya. Vallahi zor yani. Kendi başına koridorda oynanması çok mantıklı olan bir kahraman değil. Agresiflik üzerine dizayn edilmiş bir kahraman. Hani safe kalmaman lazım ama agresifi de tek başına yapmaman lazım. Birileriyle oynaman lazım ki iş yapabil. Eğer öyle olursa gerçekten çok iş yapıyor. Umarım beraber oynayacağınız birilerini bulursunuz. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Allah'a emanet olun. Yalnızlık Allah'a mahsustur. Hadi eyvallah. <laughs>